Ergün Diler, Büyük Düello. Kaldığımız yerden devam edelim. Dünyayı anlatmaya çalışalım ki Türkiye'nin geleceği hakkında fikrimiz olsun. Dünya 80-100 yıl arasında daima yenilenme sürecine gitti. Tarih böyle yazıldı. Bize anlatılmasa da 1800'lü yıllar, 1900'lü yıllar ve şimdi 2000'li yıllarda bu yenilenmenin sancıları yaşanıyor. Ancak hiçbiri bu kadar şiddetli olmamıştı. Çünkü kabul etmek gerekir ki Rothschild ailesi bu yenilenme sürecinde kimseyle karşı karşıya gelmiyordu. Ancak günümüz Washington'ı Pentagon destekli çok ciddi adımlar atıyor. Onlarca ülkeyi işgal ederken demokrasi vaadiyle milyarlarca kişiyi canından, evinden ediyor. Hatırlayın, Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı Madeleine Albright, Orta Doğu'da öldürülen milyarlarca kişi için, Amerikan politikaları için bu kaçınılmazdır dedi. Washington şimdi yeni bir kitlesel imha silahı kullanıyor. Açalım biraz daha. Amerika Birleşik Devletleri son kozunu oynuyor. Trilyonlarca dolar borcu olan bir ülkenin yeni dünya düzeni için güçlü olması çok zor. O nedenle Rothschild ailesine karşı çok ciddi bir savaş başlattı. Bu savaş ekonomik kitle imha silahının kutusunu açmaktı ve açtı. Çin'in elinde 1 trilyon 200 milyar dolarlık Amerikan devlet tahvilleri var. Yani Amerika'nın Çin'e borcu 1 trilyon 200 milyar dolar. Amerika bu parayı Çin'e ödemeyecek. Japonya'ya 1 trilyon 100 milyar dolar borcu var. Bu miktarı da ödemeyecek. Katolik gücün etkisiyle İrlanda'ya olan 330 milyar dolarlık tahvil borcunu karşılayabilecek. Söylediler de zaten. Aynı şekilde Japonya'ya da trilyon dolarlık borcunu ödemeyeceğini hissettirdi. Brezilya'nın 280 milyar dolar, Cayman Adaları'nın 273 milyar dolar, İsviçre'nin 258 milyar dolar, İngiltere'nin 221 milyar dolar alacağı olsa da Amerika bunları ödemeyecek. Hepsinin üzerine çizik attı. Suudi Arabistan'ın 750 milyar dolarına 2 yıl önce el koyan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Bugün Türkiye için çok önemli olan yaklaşık 70 milyar dolar da Amerikan Birleşik Devletleri'nde tahvil olarak bekliyor. Söylenen, yazılan rakam bu. Amerika Türkiye'ye de bu tahvillerin zamanı geldiğinde parasını ödemeyecek. Derin Amerika, derin mafya rolünde Rothschild ailesine karşı operasyon yapıyor. Elbette bu ülkelerin Amerikan tahvillerinin tamamı Rothschild ailesinin olmasa da birçoğunda etkiliğini biliyoruz. O nedenle Amerika'nın 3. Dünya Savaşı planı çok ama çok önemli. Bu savaş dünyanın birçok ülkesine borcu olan Amerika'nın trilyonlarca dolar borcunu sonlandırması anlamına geliyor. Ki zaten akıllı ekonomistler bu savaşın Amerika için kaçınılmaz olduğu görüşünü çok önceleri söylediler.
Savaş para için yapılırdı, yapıyorlar ve yapacaklar. Büyük savaşlarda petrol daima çok değerlidir. Amerika'nın Venezuela operasyonunun nedenlerinden biri olan petrolde 3. Dünya Savaşı ihtimali gereğince Amerika'nın kontrolünde olmalı. O nedenle hızlı bir şekilde Venezuela operasyonu başlatıldı. Yani Pentagon enerji kaynaklarının kontrolünü sağlayıp saldıracak. Libya, Nijerya, Angola, Cezayir ve Mısır, Güney Sudan, Gabon, Kongo, Sudan ve Çad'da da Amerikan güçlerinin etkisini görüyoruz. Fransa ile karşı karşıya gelen Amerika'nın Avrupa Birliği'ni çökertmek dışında Afrika'da petrolde hedef aldığı ortada. Çünkü savaşlarda petrolü kontrol edenler kazanır. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda petrolü Rothschild ailesi kontrol ediyordu. Onlar kazandı. Şimdi de petrol üzerinde 3. Dünya Savaşı'na hazırlık yapılıyor. Aile de bunu biliyor. Arap Baharı'yla devrilen liderleri hatırlıyor musunuz? Mısır lideri Mübarek, Tunus lideri Bin Ali, Yemen lideri Salih, Libya lideri Kaddafi. Hepsinin milyarlarca dolarına el koyan ülke kim? Elbette Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Başkanı Obama bu dört liderin uluslararası bankalarda ve ülkelerindeki merkez bankalarında tahmini olarak toplam 350 milyar dolarına el koydu. Bu kararı Obama almadı. Derin Amerika olarak bilinen silah lobisi aldı. Bunu sorgulayan var mı? Birleşmiş Milletler bu konuda tek bir açıklama yaptı mı? Uluslararası güçlü örgütlerden bu konuyla ilgili açıklama duydunuz mu? Birkaç gün önce Venezuela'nın Amerika'daki petrol karşılığı yaklaşık 70 milyar dolarına da el konuldu. Dünya büyük bir tehlikeye gidiyor. Hani o filmlerde gördüğümüz savaşlar sonrası ortaya çıkan kanunsuz dünya var ya, maalesef oraya doğru ilerliyoruz. Bu çatışma halinin artacağı dönemlerden geçerken büyük acıların yaşanacağı günler de yaklaşıyor. Orta Doğu ve Afrika yine büyük kan gölünün olduğu bölgeler olacak. Çünkü burada akan kanın dünyada karşılığı yok. Maalesef böyle. Petrole bulanmış kuşlar, balinalar günlerce medyanın manşetlerine çıkarken Orta Doğu ve Afrika'da ölen yüz binlerce göçmen görülmez. Dönem dönem ölen bebekler üzerinden çıkan kavganın da Amerika Birleşik Devletleri'ne hizmet ettiğini unutmayalım. Güç medyayla, parayla, silahla buluşunca sonuç veriyor. Şimdi Pentagon'da Rothschild ailesi de bunların tümüne ulaşmak istiyor. Petrole sahip olan güç paraya da sahip olur, Çin'i de yönetir. Bugün Çin petrol ihtiyacını karşılayamaz hale geldiği anda Angola'ya döner. Sıradanlaşır, ülke karışır. Bunu Amerikan Birleşik Devletleri de biliyor. Petrol ülkelerine hedef alan Amerika, Çin'i de köşeye sıkıştırıyor. Elbette bu silahın gücüyle oluyor. İstihbarat örgütlerinin çok önemli olduğu bir yıldayız. Çünkü hamleleri önceden öğrenen istihbarat örgütleri ülkelerinin kurtuluşuna ya da batışına eşlik edecek. O nedenle Amerika milyarlarca doları örtülü ödenekten istihbarat için ayırdı. Suudi Arabistan'dan alınan rüşvetin tamamı CIA'nin kontrolünde kullanılacak.
Venezuela'daki darbe girişimi, sarı yelekliler, Cemal Kaşıkçı'nın kaybolması, YPG'nin büyütülmesi hepsi ama hepsi aynı amaca hizmet ediyor. Büyük düello geldi çattı. Borçlu bir dev borcunu sıfırlamak için kaos ve kan istiyor. Hazırlıklar bu yönde. Yani 2019 çok zor bir yıl. Derin Amerika roşitleri ve birlikte hareket ettikleri aileleri bitirmek niyetinde. Bakalım silahın gücü buna yetecek mi? Bunu yaşayarak göreceğiz. Ergün Diler, Takvim. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.